Selam. Bugün 25 yaşıma kadar öğrendiğim 25 şeyi paylaşacağım sizinle. Böyle minik bir defterim var ve buraya hepsini yazdım yani. İlk olarak şu an böyle olmasının bir sebebi var diyebilmek. Diyebilmek değil de demek yani aslında. Çünkü çoğu zaman of niye böyle oluyor, keşke böyle olmasaydı diyoruz ve belki de bir sebebi vardır diyorum. Bunu ben artık hani hayatımın her noktasında diyorum. Atıyorum bir dersten kaldığımda da bunu söylüyorum. İstediğim bir şey olmadığında da bunu söylüyorum ve daha sonrasında daha güzel şeylerin karşıma çıkacağına inanıyorum ve çoğu zaman da öyle oluyor. Bilmiyorum, iyi veya kötü olan şeylerin bir sebebi olduğuna inanıyorum aslında. İkinci olarak daha fazla hayır demek. Yani insanları kırmamak adına yaptığımız şeyler bence normal değil. Hiç normal değil. Ve bence biz bunu çok yapıyoruz. Biz, sen, ben, o, herkes. Çünkü en basiti yani bir şeyi çok da yapmak istemiyorsun ama karşındaki kırılmasın diye yani olur diyorsun. Hayır demiyorsun. Ya da bunu hani şöyle de yorumlayabiliriz. Restoranda siparişin yanlış geldiğinde beni onu hani düzeltmek istemiyorsun aslında. Çünkü atıyorum ki bir hamburger söyledin, turşu istemiyorsun içinde ama turşu var. Ben eski ben ona öyle derdim. Ama şu an birazcık daha hani yani hayır ben bunu istiyorum diyebilmek. Üçüncü olarak arkadaşlarınızla yollarınız ayrılabilir. Bu arkadaşı ne zaman edindiğinizin bence hiçbir önemi yok. Yani kaç yaşında olursanız olun, lise arkadaşlıkları da bitebilir. Daha sonrasında edindiğiniz arkadaşlıklar da bitebilir. Yani bu birazcık da bence hayat. Yani çünkü o zaman iyi anlaştığın birisiyle daha sonra iyi anlaşmayabilirsin. Evet, ben insanların çok değişebileceğini düşünmüyorum ama büyüyoruz ister istemez ve hani o zaman hoşumuza giden şeyler şimdi hoşumuza gitmeyebilir. Davranışlar, herhangi bir şey yani. Ve bazen de hiçbir sebebi olmayabilir. Arkadaşlıklarla gerçekten sadece yollar ayrılabiliyor. Tabii bu bencesi. Annemiz ve babamız da hata yapabilirler. Yani ebeveynlerimiz de hata yapabilirler. Bunun da bence ben çok geç fark ettiğimi düşünüyorum. Sanki onlar yetişkin, her şeyi bilmek zorundalar gibi bir algı olduğunu düşünüyorum. Ama aslında onlar da ilk defa bu hayatı yaşıyorlar ve ilk defa o yaştalar. İlk defa işte kaç yaşındaysanız o yaşta bir çocukları var ve hani onlar da aslında ilk defa yaşıyorlar yaşadıkları hayatı. O yüzden çok da yüklenmemek gerekiyor üstlerine. Kimin sözüydü şu an hatırlamıyorum ama done is better than perfect. Yani yapılmış bir şey mükemmelden iyidir. Aslında benim YouTube'a geri dönmeme sebep olan diyeyim aslında söz bu oldu. Çünkü ben dedim ki kendi kendimi tatmin etmiyordum aslında. Bir hoşuma gitmiyordu çektiğim videolar ya da videolardaki halim hoşuma gitmiyordu. Yine de çekiyordum yarım yamalak ama mükemmel gelmediği için paylaşmıyordum. Ve zaten bir önceki videomda o çektiğim, yani bir sene boyunca çektiğim bütün videoların böyle bir karmaşası gibi bir şeydi. Evet, yani bence çok güzel bir laf. Çünkü bitmiş bir şey yani mükemmelden daha iyidir. Çünkü bitmiş. Mükemmele ulaşmaya çalışmak birazcık da ne bileyim. Altıncı maddemiz. Toksik insanlar muhtemelen her zaman toksik kalacaklar. Bunu ben birazcık geç öğrendim. İnsanlara verdiğiniz şanslar fazla olabiliyor. Yani siz ne kadar şans verirseniz aslında o kadar üstünüze, tepenize biniyorlar ve Kimse kimseyle uğraşmak zorunda değil. Herkesin hayatında zorluklar var. Herkesin hayatı inişli çıkışlı olabilir. Ve yani toksik olmanın hiçbir sebebi yok. Kötü olmanın bir sebebi yok. Ama o insan da öyleyse öyledir ve öyle kalacağını düşünüyorum ve benim hayatımda öyle birinin yeri de olamıyor günün sonunda. Yedinci olarak okumuş insanla eğitimli insan aynı değil. Ben bunu aslında çevremdeki bir sürü şeyle gördüm. Yani en iyi liselerde, en iyi üniversitelerde okumuş insanların hiçbir şey yapma işi o senaryoda var. Çok da iyi okullarda okumamış olmasına rağmen çok daha iyi eğitimli insanlar var. Tam olarak anlatabildim mi bilmiyorum. Yani sadece iyi bir okula gitti diye, iyi bir üniversiteye gitti, iyi bir liseye gitti fark etmez. Yani sırf öyle diye o insan aşırı eğitimli demek olmuyor. Çünkü bu insanlar bazen çok basit bir garsonla bile konuşmayı bilmiyorlar. Hani kaba saba oluyorlar falan. Hani birazcık da bu şu an tam ifade edebildim mi bilmiyorum ama birazcık da bu. 8. maddemiz. Hiçbir şey için geç değil. Yine kendimden örnek vereceğim. Tekrardan hani YouTube'a geri dönsem mi dönmesem mi ama aradan çok zaman geçti. Keşke çok daha önce başlasaydım. Fark etmez. Şu an bunu yapıyorum ve şu an bu beni heyecanlandıran bir şey. Bunun bir başka örneği de ben şu anda 25 yaşındayım ve hala master'ımı bitiremedim. Üniversitede birazcık sene kaybım oldu. Aynı zamanda lisede de oldu ve ben tamamen mezun olduğumda 26 yaşında, yani bitirme projemi falan verdiğimde artık 25 yaşımda, yani 26 yaşında olacağım ve bu geç mi? Şimdi düşünüyorum. Normalde bir insan işte 18 yaşında üniversiteye gider, üstüne 4 yıl ekle 22 yaşında mezun olur. Yani 26 yaşında mezun olacağım ve bence bu çok da bir problem değil. Çünkü hiç olmamasından iyidir diye düşünüyorum açıkçası. 9. maddemiz. O anki isteğinle bir yıl sonraki isteğin aynı olmayabilir. Ben bunu aslında vision board'uma bakarken fark ettim. Çünkü şey diyorum yani hani evet bunu istiyordum ama vazgeçtim. İstemiyorum. <laughs> Belli ki istemiyormuşum dedim. Ya da ne bileyim bunun benim en sevdiğim örneği benim lisede meslek kararlarım aslında. Çünkü liseye ilk geçtiğim sene mimar olmak istiyordum. 9. sınıf yani hazırlıktayken 9. sınıftayken ben edebiyat okumak istiyorum dedim. 10. sınıftayken ben müzik okumak istiyorum dedim. 11. sınıftayken aynı sene içerisinde hem felsefe okumak istedim hem tıp okumak istedim ve 12. sınıfta tekrar mimarlık okumak istediğime karar verdim ve hani bakın kaç tane şey değişmiş. Yani bu herhangi bir şeyde de fikriniz değişebilir ve bu bir problem değil. İstekleriniz değişebilir, düşünceleriniz değişebilir. 10. maddemiz, daha 10. maddedeyiz, 10 dakika olmuş. Arkadaşsızlık yalnızlık değildir. Yani bu lafı bir arkadaşımın bir arkadaşından kulak misafiri olarak duydum. Ve şey dedim, evet çok doğru bir şey bu aslında. Çünkü bir sürü arkadaşı olup yalnız olan, yalnız hisseden insanlar da olduğundan eminim ben. Ve belki de hiç arkadaşı olmayıp yalnız hissetmeyenler de olabilir. O yüzden bence ikisi çok karıştırılabiliyor ve bu birazcık da yani kimsenin vazgeçilemez olmadığını vurguluyor benim gözümde. Çünkü yalnız kalacağım diye arkadaşlıklarına yani Kendini çok ezdiren insanlar var, arkadaşlıklarını bitirmeyen insanlar var. Yani bu birazcık da onlara hani arkadaşsızlık yalnızlık değildir. Çünkü ben de düşünmüştüm. Şununla görüşmeyi kesersem kimse kalmayacak. Bununla şunu yapmayı kesersem kimse kalmayacak. Ama günün sonunda yalnız değilim. Arkadaşsız da değilim ama o ayrı bir konu. Yediğin bir fast food seni sağlıksız yapmaz. Bu da 11. maddemizde. Bu tıpkı bir öğün salata yediğinde çok sağlıklı bir insan olmadığın gibi bir öğün fast food yersen de sağlıksız bir insan olmayacaksın. Çünkü bir öğün alt tarafı ya da hani ne bileyim ayda bir yemiş ol. Bu seni sağlıksız bir insan yapmaz. Birazcık kendime tekrarlamışım. 12. maddemde insanlar düşündüğün kadar iyi olmayabilir. Ben hala alışamıyorum bu fikre. Çünkü herkes çok iyiymiş gibi geliyor. Herkes iyi niyetliymiş gibi geliyor. Kimse kötü niyetli değilmiş gibi geliyor. Ama günün sonunda öyle değil. Herkes iyi değil. Düşündüğün kadar iyi olmayabilir. Herkes iyi değil değil de. 13.'sü. Bir şeyler zor gelse de yap. Ben bunu hayatımın korkunç döneminde, yani geçtiğimiz sene diyebilirim aslında. Bana çok zor geliyordu artık yurt dışında yaşamak, herkesten uzak olmak, bir ülkede sürekli yabancı olmak. Çok yorulmuştum. Okulda çok yormuştu beni. Her şey açısından çok yorulmuştum aslında. Ama günün sonunda dönüp bakıyorum ve yani iyi ki zorlamışım kendimi. İyi ki master'ıma da devam etmeye karar vermişim. Ya iyi ki diyorum. Zor geliyordu ama bir yandan da hani mantıklı düşünmek istiyordum. Çünkü hani bu kimsenin eline geçmeyecek bir fırsat ve ben bu fırsatı elimin tersiyle geri tepmek istemedim gerçekten de. Yani bir şeyler zor olsa da yapmak gerektiğini düşünüyorum. Eğer sizin için iyi olduğunu düşünüyorsanız. 14. maddemiz. Herkesin kendi zamanı var. Bu da şu demek, senin saatlerini alan bir şey başkasının bir saatte yapabileceği bir şey olabilir. Ya da onun başkasının günlerini alabilen bir şey de olabilir. Ve bu seni çok iyi veya çok kötü ya da onu çok iyi veya çok kötü, hızlı, yavaş yapmaz. Herkesin kendi zamanı var ve evet bir gün 24 saat orası öyle ama yine de şöyle düşünüyorum. Bir şeyleri herkes kendi istediğinde yapmalı. Yani çünkü o an bir şey istemiyorsan yapman gerektiğini düşünmüyorum. Anlık kendimle çelişmiş gibi hissediyorum. Ama konular farklı birazcık. Önce kendini düşünmek bencillik değil. Şimdi bu çok aslında ince bir çizgi. Ama önce kendini düşünmenin ben asla bir bencillik olduğunu düşünmüyorum. Çünkü hep başkasını düşünerek, ayıp olmasın diye düşünerek en büyük ayıbı da kendimize yaptığımızı düşünüyorum. O yüzden her zaman kendinizi de düşünmeyi unutmayın. Ve bu şey demek değil tabii, başka kimsenin <laughs> hiçbir önemi yok. Sadece siz varsınız. Dünya sizin etrafınızda dönüyor. Öyle bir durum yok. 16. Sırf istemiyorsun diye hiçbir şey yapmadığın bir gün seni tembel birisi yapmaz. Bazı günler vardır. Hiç yataktan bile çıkmak istemezsiniz. Yani benim oluyor, sizin oluyor mu bilmiyorum ama o günler hiçbir şey yapmadığım için kendimi çok suçluyordum. Çok tembel birisiyim ben diyordum. Ama ertesi gün öyle olmuyordu ve o yüzden birazcık da hani bir gün bir şey yapmadığında tembel birisi olmuyorsun. Bir gün yatmaya herkesin hakkı olduğunu düşünüyorum ben. Bir gün hiçbir şey yapmamaya falan. Yaşıtlarının yaşadığı hayatı yaşamaman seni garip birisi yapmaz. Yani şimdi yaşıtlarıma bakıyorum. Bir grup dünyayı geziyor gibi bir şey. Çocukları olanlar var. Evli olanlar var ve şey diyorum hani işte çoktan okulun bitirmiş, işinde gücünde insanlar var. Hala okulda okuyanlar var ve ben Hala okulda okuyanların arasındayım. Ama bu beni garip birisi yapmaz. Çünkü bu birazcık da işte herkesin kendi zamanı vardaki bu oluyor aslında. Yani o aslında o ikisi biraz bağlı gibi, çok ifade edebildim mi bilmiyorum ama kendi paranı kazandıktan sonra harcamak daha kolay. Bakın ben bu arada hala uzaktan bir işte çalışıyorum ve kendi paramı harcamak gerçekten çok daha kolay. Çünkü hiç kimseye hiçbir hesap vermeden para harcayabiliyorsunuz. İsterseniz o kadar hani saçma sapan şeyler alabilirsiniz ki benim birazcık böyle oldu. Yetişkin parasıyla saçma sapan alışverişler yapıldı ama çok fazla da değil. Rakamların hiçbir önemi yok. Bu bence her şeyde geçerli. Bu herhangi bir sınavda geçerli ya da işte benim için maaş konusunda da birazcık da öyle. Sınav konusunda şöyle düşünüyorum. Mesela hani aranızda 50-60 puan fark olan birisiyle günün sonunda aynı noktada olabilirsin ve o geçmiş olacak. Ya da işte liseye geçerken düşünün. Çılgınlar gibi çalışıyorsunuz ama hani öyle bir puan aralığında insanlar oraya oluyor ve hepiniz bir anda eşitleniyorsunuz. O yüzden bence rakamlara çok da takılmamak gerekiyor. İşte hani aynı şey notlar için de geçerli aslında. Çünkü günün sonunda bitmiş gitmiş oluyor. Yani hiçbir anlamı olmuyor. 20. Bazen çok çabalasan bile başaramayabilirsin. Bunu ben çok yeni. Sanırım Feyyaz Yiğit İbrahim Selim'in programına çıkmıştı ve orada gördüm. Tam hatırlamıyorum ama Feyyaz Yiğit bu konu üstünde bir şeyler söylemişti ve o beni gerçekten çok etkiledi. Çünkü dedim ki evet hani gerçekten bazen deli gibi çabalasan da başaramayabiliyorsun. Yani bu oluyor ve ben bunu geçtiğim sene yaşadım aslında. Projemde yaşadım ve çok çabalamıştım aslında. Çok uğraşmıştım ve geçememiştim. Daha çok uğraşmalıymışım demek ki diyorum bazen. Ama bazen de diyorum ki işte demek ki böyle olması gerekiyormuş ve böyle olması gerektiği için böyle oldu. 21. madde. Başka bir ülkede yaşamak kaç yıl geçerse geçsin zor. Benim Fransa'daki artık 7. yılıma giriyoruz ve tabii 2019'da geldim. 7. yılım. Ve bu YouTube'da da 7. yılım aslında <laughs> neyse. Ve ne olursa olsun insanlar sizi bir yabancı olarak görüyor. Çünkü siz aslında yabancısınız. Ne tam olarak buraya ait hissedebiliyorum kendimi ne de tam olarak İstanbul'a ait hissedebiliyorum kendimi. Öyle bir aralıktayım. Ama yani her türlü sokaktaki insanlar ana dilimin neyse sokaktaki insanlar ana dilimi bile konuşmuyor ve ben hala alışamadım bu duruma açıkçası. Çünkü bazen diyorum ki en çok zorlandığım şey kolay gelsin diyememek insanlara. Çünkü sokakta çalışan birini görüyorum. Atıyorum yaprakları temizliyor. Ve ben kolay gelsin demek istiyorum ama bunun bir karşılığı da yok bir de hani. Demem o ki başka bir ülkede yaşamak kaç yıl geçerse geçsin zor. Bir kere hiç bitmeyen bir özlem var. Hiç bitmiyor. Artık evet hayatımı burada kurup burada devam ettirdiğim bir noktadayım ama yani ne olursa olsun mesela anneannem, canım anneannem beni her gördüğünde ne zaman geleceksin? Bitmiyor mu? Dönmeyecek misin? Ve hani sürekli bu soruları soruyor. Bu sorulara cevap vermek o kadar <laughs> zor ki. Ağlıyormuşum. Anlatamam size. 22. Başkasının ne düşündüğünün çok da bir önemi yok. Eğer bir şeyi beğeniyorsan çok basit. Çok çok basit bir şey yani. Eğer bir kıyafeti beğeniyorsan onu al.
İstediği kadar çılgınca olsun. Başkasının düşündüğünün hiçbir önemi olmadığını düşünüyorum. Ay insanlar ne der? Ay şunu paylaşırsam insanlar ne der? Çok sinir olduğum bir şeydir. Başka insanların düşündüğünün hiçbir önemi yok. Tabii ki değer verdiğiniz insanların ne düşündüğünü önemsemeniz çok normal. Ama benim bahsettiğim zaten başka insanlar, o insanlar değil. Hayatınızda bir daha görmeyeceğiniz insanların ne düşündüğünün hiçbir önemi yok. Her zaman mutlu gözükmene gerek yok. Ben bunu eskiden çok yapıyordum. Ve öyle olduğunda aslında insanlar size ne derse desin asla sizin üzülmediğinizi ve duygusuz birisi olduğunuzu düşünüyormuş. Bunu öğrenmiş oldum. Bazen üzgünken de üzgün olayım. Yani çok da sürekli gülmeme gerek yok. Çünkü mutsuzsam mutsuzumdur ve mutluysam mutluyumdur. Bu lafa bak. <laughs> Bir de şeylere sinir olurum. Ne oldu? Bir şey mi oldu? Hayır yani gülmek zorunda mıyım? Ben yani stabil de olabilirsin. Mutsuz olmana da gerek yok. Stabil. Gülmüyorsam mutsuz değilim ben. Normal, benim normal duruşum bu yani. <laughs> Okurken çalışmak gözüktüğünden çok daha zor. Çok daha zor gerçekten ve ben bir noktada yapamadığımı düşünüyorum. İkisini aynı anda idare edemediğimi düşünüyorum. Özellikle geçen sene bunu yapamadığımı düşünüyorum yani. Hiçbir şeye vaktim kalmıyor gibi hissediyorum öyle olduğu zaman ki bence şöyle de bir şey var. Büyüdükçe enerjimin azaldığını fark ediyorum ve çünkü düşünüyorum mesela çok basit, bu okulun ilk yılında ben neredeyse haftada 2-3 gün sabahlardım ve şu anda sabahlayamıyorum. Sabahlasam bile hani hemen uykum geliyor. Sabah olduğunda uykum geliyor yani en azından. Ve benim yani 48 saatten uzun uyanık kaldığım şeyler var. Galiba yaşlanıyorum. 25. maddemiz. Hiçbir şey değişmezse hiçbir şey değişmez. Hiçbir şey değişmezse hiçbir şey değiştiremezsin. Yani yine şöyle örnek vereyim. Diyelim ki diyorsun ki ben İngilizce öğrenmek istiyorum. Başlaman lazım. Hayatını <laughs> değiştirmen lazım. Atıyorum izlediğin şeyleri İngilizce altyazılı izlemelisin. Kitap okumalısın ya bir şeyler yapmalısın. Ya da işte çok kilo aldım, kilo vermem lazım. O zaman bir şey yapmalısın bu durumdan mutlu değilsen. Bir şeyleri değiştirmek istiyorsanız mutlaka bir şeyler yapmanız gerekiyor. Çünkü siz oturup beklediğiniz müddetçe hiçbir şey değişmeyecek. Çünkü hayat aslında çok basit yani, ya da değil, bilmiyorum. Henüz o konumda değilim bence. Bu kadar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bu arada beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.